Merhaba, çocuğunuzun derslerde geri kalmasından mı endişeleniyorsunuz? Ya da sen öğrenci dostum, nereden başlamalıyım, hangi konum eksik diye mi düşünüyorsun? Tanışın. MEBİ, tamamen ücretsiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kişiselleştirilmiş dijital öğrenme platformu. Her öğrencinin hızına ve ihtiyacına göre ders planı ve içerik sunar. Kimler kullanabilir? Veliler. E-Devlet ile gelişimi anlık takip eder. Öğrenciler, EBA şifresiyle tüm içeriklere ulaşır. Mezunlar ve öğretmenler, E-Devlet, MEBBİS şifresiyle hemen giriş yapar. Öne çıkanlar: 5. 6. sınıftan LGS'ye, YKS'ye kadar her dersten ayrı ayrı modülleriyle 1500'den fazla ders videosu, 80 binden fazla soru, çalışma planı hazırlama, rehberlik ve ayrıntılı raporlar, konu özetleri, sesli tekrar, yazılı ve deneme sınavı hazırlıkları, akıllı destek. Bireysel öğrenme algoritması eksikleri tespit eder, sanal asistan, kanka her soruya anında cevap verir. Merak ediyor musunuz? Detaylı tanıtım videosu kanalda sizi bekliyor.